Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, AVAX Coin teknik analizinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenize fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, bir gün önce AVAX ile ilgili bir analiz yapmıştık arkadaşlar. AVAX ile ilgili bir direnç var. Bu direncin geçilmesiyle beraber yükseliş hareketinin hızlanacağından bahsetmiştik. Ve neler söylemişiz kısaca hatırlayalım arkadaşlar, izlemeyen arkadaşlarımız için. Daha sonra analizimize geçelim arkadaşlar.
Geçilmesi gerekiyor. Geçildikten sonra altmış dört dolar, daha sonra yetmiş bir dolar seviyesi ve akabinde yetmiş dokuz seksen bölgesi biliyorsunuz yetmiş.
Evet arkadaşlar, AVAX ile ilgili bundan bahsetmiştik. Eğer ki bu bölgedeki direnç noktasının geçilmesiyle beraber yükseliş hareketinin devam edeceğinden bahsetmiştik. Dün hatırlarsanız elli sekiz doksan sekiz bölgesinden bahsetmiştik. Bu seviyenin, düzeltiyorum, dün değil ondan önceki gün yapmıştık analizi hatırladığım kadarıyla. Bakın bu bölgeyi geçtiğimiz zaman yükseliş hareketinin hızlanacağından bahsetmiştik. Ve hatırlarsanız zaten buralarda bir analiz yapmıştık. Bir önceki videomuzda bu yeşil bölgenin olduğu bölge iyi bir alım fırsatı diye bahsetmiştik. elli iki dolar an itibariyle altmış sekiz dolar arkadaşlar. Yaklaşık dört beş gün önce yapmıştım ben bu analizi. elli iki dolardan altmış sekiz dolara yaklaşık yüzde otuzluk bir kar marjı. İnanın başka yerde yani gerçekten bu iyi, ciddi bir kar marjıdır. Belki birçok arkadaşımız bunu beğenmiyor ama bu yani bir yılda banka faizleri yüzde on altı faiz veriyor arkadaşlar. Ama bu üç dört günde bu piyasaya rağmen altmış sekiz dolar seviyelerine geldi. Ve AVAX'ın buradan döneceğini bahsetmiştik. Bitcoin geri çekilmesine rağmen AVAX ciddi güçlü yükselişini devam ettiriyor. Hacim tarafına baktığımız zaman da hacim tarafında da güçlü bir hacim olduğunu görebiliyoruz. Bakın burayı kırdıktan sonra ilk direnç bölgesine gitti. Bu bölgeden geri çekildi arkadaşlar. Ve geri çekilmesiyle beraber AVAX'ın yükseliş hareketi devam etti arkadaşlar. Nereye kadar devam edecek? Ee, öncelikle altmış dört dolar seviyesi demiştik. Özellikle bu seviyenin geçilmesi çok çok önemli. Bu seviye üzerinde kapanışlarla beraber AVAX'ın hedefinin neresi arkadaşlar? doksan dolar ve akabinde yüz yirmi dolar seviyelerine kadar devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. AVAX artık yavaş yavaş yükseliş trendine geçti. Yükselmişti. Düzeltmesini tamamladı. Tekrar yükseliş hareketi başladı. Tabii ki burada direnç direnç takip etmek lazım. Hemen buradan yüz yirmi dolara gidecek diye en tepeden alıp yani zarar etme şansınız olabilir. Çünkü piyasayı biliyorsunuz hemen bir anda her şey değişebilir. Bir anda geri çekebilir. Onun için bazı alımlar yapılırken arkadaşlar dip seviyelerden yapılması lazım. Yani burada alım yapılıyorsa, çünkü buralardan geri dönüş yapmış daha önce, buralardan almak lazım arkadaşlar. Eğer buralardan almıyorsan o zaman kusura bakma arkadaşlar. Yani en tepeden alıp zarar edersen o zaman bana bir şey söyleme hakkın yok maalesef.
Ama buralardan alıp da alırsan en azından buralarda stop olabilirsin. Olursan da yüzde üç, yüzde beş zarar etmiş olursun. E buralardan piyasa dönme ihtimali olursa o zaman yüzde otuz zarar etmiş olursun. Dolayısıyla onun için her zaman dikkatli yerlerden almak lazım. Bakın burayı kırdıktan sonra ne yapmış? Ona kırdığı direnci onaya gelmiş. Onaydan sonra yükseliş hareketi devam etmiş. Şu an için AVAX'ta yetmiş bir dolar hedef arkadaşlar. Bu seviye bakın daha önce direnç olarak çalışmış. Dolayısıyla bu seviyeden geri dönme ihtimali olabilir. Ama bu seviyenin geçilmesiyle beraber hedef biliyorsunuz seksen dolar seviyeleri şu an için AVAX'ta bu seksen dolar seviyelerine geldikten sonra hareketlerine göre tekrar analiz yaparız arkadaşlar. Ama AVAX'ta bir yükselen bir trend başladı artık. Günlük grafiğe de baktığımız zaman bakın güçlü bir mum, birinci mum kapanışı, ikinci mum bugün güçlü bir mum, yani güçlü bir mumla güçlü bir trendle devam ediyor. Bollinger bandına baktığımız zaman da şu an, şu an kısmen bandın üst sınırındayız. Bu seviyelerden kısmi geri çekilmeler olur. Eğer geri çekilmeler olur ise altmış dört dolar seviyeleri iyi alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Özellikle elli dokuz altmış dolar seviyelerine geri çekilirse bu seviye inanılmaz bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. AVAX'ta biliyorsunuz AVAX, AVAX altcoin sepetimizde bizim var. AVAX geri çekilmiş, yukarı çıkmış, benim için çok önemli değil arkadaşlar. Benim için AVAX'ın hedefi iki yüz kırk dolar biliyorsunuz. iki yüz kırk dolar olmadığı sürece AVAX'la vedalaşmamız söz konusu olamaz arkadaşlar. Şu an AVAX ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.